Merhaba Birlik kanalı, hoş geldin. Bugün birlikte başlangıç seviyesi karın egzersizi yapacağız. Hazırsan mata geçelim. Sırt üstü mata uzanıyorum önce. Kendimi ortaladım matta. Sırt üstü mata uzandık. Ayak tabanlarım matta. Ellerim kalçamın yanında. Nefes al. Nefes verirken bel boşluğunu kapat. Tekrar açtım. Nefes aldım. Nefes verirken kapattım. Karnını sıktın nefes verirken nefes al. 3, 4, 5, 6, 7, son kez 8. Dinlendik burada. Şimdi yine aynı pozisyondayım. Tekrar yapacağım. Bel boşluğumu kapattım. Bu sefer omurlarımı da kaldırıyorum. Burada nefes aldım. Nefes verirken omurları tek tek geri koyuyorum. Tekrar nefes aldım. Burada nefes verirken bel boşluğunu kapattım ve omurları tek tek kaldır. 3, 4, 5, 6, 7, son kez ve 8. Dinlenebilirsin. Şimdi ayak tabanlarımı mattan kaldırıyorum. Parmak uçlarım karşıyı gösteriyor. Point'te. Nefes aldım. Nefes verirken parmak uçlarını tek tek mata değdir. 4, 5, 6, bacağının formunu bozmadan kalça eklemini kullanarak 7, son kez ve dinlenebiliriz. Yine sırt üstü uzanıyorum. Ayak tabanlarımı kaldırdım mattan. Bel boşluğumu kapattım. Eller kalçanın yanında. Nefes al. Nefes verirken bu sefer iki bacağını da aynı anda gönder.
Kalça eklemini kullan. Bacağının formunu bozmadan. 5, 6, 7, son kez 8. Dinlenebilirsin. Hazırsan diğer harekete geçiyorum. Gövdemi kaldırıyorum. Omurlarımı tek tek mattan kaldırdım. Nefes aldım. Nefes verirken parmak uçlarımla tek tek topuklarıma değmeye çalışıyorum. Bir sağ bir sol. Uzanabildiğin kadar uza. Son kez ve dinlen. Sol bacağımı yere doğru, mata doğru uzatırken sağ ayağımı kaldırıyorum. Kaldım burada. Nefes aldım. Nefes verirken daire çiziyorum. 3, 4, 5, 6, 7, son kez 8. Dinlen biraz ve diğer bacağa geçelim. Sağ bacağımı mata uzatırken bu sefer sol bacağımı kaldırıyorum. Nefes al ve başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son kez 8 ve dinlen. Şimdi ayak tabanlarımı tekrardan mata koyuyorum. Eller başımın arkasında. Yüzümü sıkıştırmıyorum. Dirseklerim hep yanlara bakıyor. Nefes aldım. Nefes verirken karnımdan güç alarak gövdemi kaldırıyorum. Nefes al tekrar. 2, 3. Kalktığında bakışlar dizlerinde olsun. 4, 5, 6, 7, son kez 8. Dinlen. Ayak tabanlarımı tekrardan kaldırıyorum. Bu şekilde rahat değilsen ayaklarını birbirine sarabilirsin. Nefes aldın. Karnından güç alarak omurlarını tek tek kaldırıyorsun arkaya doğru. Nefes al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son kez 8. Dinlen. Şimdi ayak tabanlarımı kaldırıyorum mattan. Gövdem de yukarıda. Nefes aldım. Nefes verirken sağ bacağımı karşıya gönderirken sol dizimi karnıma doğru çekiyorum. 1, 2, bir sağ bir sol devam. 3, 4, 5, 6, 7, son kez 8 ve dinlen. Eller başımın arkasında. Bacaklarımı yine kaldırıyorum. 90 derecelik bir açı. Gövdeyi de kaldırdım. Şimdi dirseklerimi dizlerime yaklaştırırken aynı anda uzaklaştırıyorum. 1. Çift bacak gönder. 2, 3, 4, 5, 6, 7, son kez 8 ve dinlen. Şimdi yüzüstü mata geçiyoruz. Dirseklerimi omuz genişliğinde açtım. Mata koydum. Ayaklarımı arkaya doğru açtım. Karnımı sıktım ve burada duruyorum. Belini içeri bırakma ya da kalçanı yukarı kaldırmadan sabit kal burada. 30 saniye bekliyoruz. Ve dinlen. Tekrar dirseklerimi koyuyorum. Ayaklarımı arkaya doğru uzattım. Nefes aldın. Kalçanı bir sağa bir sola yatırıyoruz. 1, 2, karnını sık, devam. 3, 4, 5, 6, 7, son kez dinlen. Şimdi ellerimi koyuyorum. Ellerimin üstündeyim. El bileği ve omuz aynı hizada olacak. Bacaklarımı yine arkaya doğru uzattım. Şimdi sırayla nefes aldım. Nefes verirken sağ dizimi karnıma çekiyorum. 1, 2, bir sağ bir sol. 3, 4, 5, 6, 7, son kez 8. Dinlen. İki dizimi de büküyorum. Sol elimi mata koydum ve sağ elimle sol tarafa doğru uzanıyorum. Kal burada. Kalçanı mata bastır. İki kalçan da matta kalsın. Ve diğer taraf. Sağ elimi koydum. Sol elimle sağ tarafa doğru esniyorum.
Ve bıraktım. Sırt üstü uzandım. Ellerimi iki yana açıyorum. Dizlerimi bir sağa bir sola yatırıyorum. Bakışlar tam ters tarafta. Sağa doğru yatırırken dizlerimi sola bakıyorum. Kal biraz burada. Ve diğer taraf. Şimdi iki dizimi de karnıma doğru çekiyorum. Kal biraz burada.
Ben yapamıyorum ya. Bilmiyorum.
Dersimizin sonuna geldik. Eğer beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendine iyi bak.